Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size yeni çıkan pet çalma yöntemini söyleyeceğim. Benim de arkadaşlar birçok kez bu konuda petim gitti arkadaşlar. Bu yöntem arkadaşlar çoğunlukla bir partide iki kişi varken yapılıyor. Tabi arkadaşlar gerçekten iki kişi yok. Bu sırada arkadaşlar sesim kötü geliyor olabilir. Biraz boğazım arkadaşlar ağrıyor da. Arkadaşlar, ama aslında bu partide 3 kişi arkadaşlar oluyor. Bir tane kişi saklanıyor. Şimdi arkadaşlar eşyalar koyacağım. Buraya arkadaşlar bir tane yeşil bitki arkadaşlar koyacağım. Bu veya mor bitki arkadaşlar. Yani bir tane buradaki arkadaşlar ağaç aslında saklanan kişi. Yani partide olmayıp, yani partide olmuyor gibi görünüp ama aslında saklanan kişi partide. Bu ağaç arkadaşlar. Biz bu ağacı görmüyoruz normalde partiye girdiğimizde arkadaşlar veya takas adasına. Arkadaşlar böyle bu yani bizim de sıradan bir tane herhangi bir arkadaşlar petimiz oluyor arkadaşlar. Bir saniye arkadaşlar. Şimdi diğer şeyleri de ekleyeyim. Şöyle arkadaşlar bahçede bir tane arkadaşlar böyle Pumps, yani Pumps, Tobias, Faiska gibi arkadaşlar özel bir tane pet oluyor arkadaşlar. Ve bu yani şu arkadaşlar koyduğum oyuncak Pumps diye sayalım arkadaşlar. Şu posta kutusu da bir insan. Bizim arkadaşlar sadece bir tane gergedanımız var ve biz bu insanla yani konuşuyoruz. Yani işte hayran kalıyoruz. Sonuçta kim Pumps'ı sevmez ki arkadaşlar. Ve bu kişi kedi, işte gri kedi, köpek gibi alınabilecek petler söylemeye başlıyor. Bize tabii ki şaşırıyoruz. Ama mesela arkadaşlar köpek söyledi. Ama bizde köpek yok. Bu zaman biz de köpek bulmaya çalışırız. Çünkü hani köpek olursa, yani biz köpek verirsek Pumps alacağımızı arkadaşlar düşünüyoruz. Bu sefer arkadaşlar bu ağaç olan kişiyi görürüz arkadaşlar. Ve bu ağaçtaki kişi aslında bu iki kişi plan kurmuş olurlar. Bize kedi ister misin, işte köpek ister misin der. Biz de tabii ki Pumps alacağımızı düşündüğümüz için kabul ederiz arkadaşlar ve herhangi bir değerli pet veririz arkadaşlar. Atıyorum işte gotik kedi veriyoruz arkadaşlar ve köpek alıyoruz. Bu sefer arkadaşlar hani gidip de takası yaptıktan sonra, yani gotik kedimiz gidip köpeğimiz olduktan sonra Pumps verecek kişiye döndüğümüzde arkadaşlar bu iki kişi kaçıyor. Yani arkadaşlar olay böyle. Daha net göstermem gerekirse arkadaşlar biz şöyle ortadayız arkadaşlar. Bu gösterdiğim kişi Pumps'ı olan kişi. Buradaki arkadaşlar şey de Pumps. Şu an arkadaşlar yazamadım. Bu oyuncak da Pumps.
Bizim burada Pumps kazanmak için bu posta kutusu gibi olan arkadaşımızla, yani arkadaşımızla benim partideki insanla veya takas adasındaki insanla Pumps istediğimizde bu takas adasındaki veya partideki insanın da bize kedi köpek dediğinde, yani işte kedi istiyorum, köpek istiyorum, işte nasıl desem inek istiyorum tarzı petler yani söylediğinde biz de böyle şaşırıyoruz. Çünkü onun vereceği Pumps vereceğini zannediyoruz. Arkadaşlar yandaki yani plan kurdukları kişi, yani yeşil ağaç çıkıyor arkadaşlar. Bu kişi de bize kedi ister misin? Köpek ister misin? Yani hani diğer Pumps olan kişinin söylediği şeyleri söylüyor. Biz de Pumps alacağımızı düşündüğümüz için değerli bir tane pet veriyoruz kediye veya köpeğe karşılık veya ineğe. Arkadaşlar verdiğimizde de bizim petimiz gidiyor ve bu iki kişi kaçıyorlar arkadaşlar direkt ve bizim petimiz gitmiş oluyor. Bu sayede arkadaşlar pet çalabiliyorlar. Umarım arkadaşlar bu yönteme yakalanmazsınız. Ben birçok kere yakalandım. Gerçekten hiç kimsenin petinin çalınmasını istemiyorum. Hepinizi çok seviyorum. Abone olup like atmayı unutmayın.